Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny den hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazı geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, hızlı bir şekilde uyanabilirse karakter. Evet, çabuk al şunu at. Şunu da yedekten elimizde tutmak iyidir. Sesi çağırttım. Bitti. Granny geldi. Hem de koşarak geldi. Evet. Evet, şimdi gitti. Tam gitmedi ama ben gitti diyorum. Aşağı doğru bir yere gitti. Dur, şunu şuraya atayım da ses çıkmasın. Hayda, sen nereden çıktın oradan? Neyse arkadaşlar, ikinci güne geçiyoruz. Bayağı erken söyledim ama neyse. Şimdi geldi. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Bizim karakter bir hızlı uyanabilirse bir şeyler yapacağız ama. Yine bunu devirmek iyidir. Heh, geç, tamam. Gelip gelecek bu karakter iki saate geçiyor. Evet. Hı, time geldi. Bakalım. Hadi git. Git ya. Neyse. Şimdi dikkatli bir şekilde aşağı inelim derken düşecek zamanı bulduk biz de. Sen nereye geldin ya? Az önce daha merdivenin başındaydı. Neyse arkadaşlar, üçüncü güne geçtik. Hala beşe düşme ses geliyordu ama neyse. Tam geçemedik ama neyse. Üçüncü gün yası da yeni geldi. Ben bayağı erken söyledim. Evet. Bizim karakterin uyanması geçsin. Şimdi bakalım ne var ne yok. Şimdi bunu kullanalım. Al. Kapıya doğru at. Hadi çabuk. Gördü. Sen nereye geldin?
Neyse arkadaşlar. Dördüncü güne geçiyoruz. Bayağı erken söyledim yine. Şimdi geldi. Evet. Bakalım bizim karakter uyandıktan sonra ne yapacağız? Artık kanlı kanlı görmeye başlamış bizim karakter. Evet, çabuk. Şimdi çabukça bunu devir. Heh. Bu sefer hızlı bir şekilde yaptığımız için bir şey olmaz. Bakalım ne var ne yok. Gelen de yok ya. Evet, gelecek misin gelmeyecek misin? Evet. Bir gelen de yok. Eşya da düzelmedi. Yok, ben çıkarım da. Oh, tamam, düşürmedik. Hayda, sen nereden geldin ya? Neyse arkadaşlar. Son güne geçiyoruz. Bakalım. Daha ben yine erken söyledim. Birazdan gelir yazı. Tamam, geldi. Şimdi bakalım ne yapacağız. Bizim karakter etrafına bir bakıyor. Yavaş yavaş bir uyanıyor. Tas tamam. Şimdi bakalım ne var ne yok. Hı hı, iteldik. Evet. Şurada duruyor. Gördü mü? Görmediysen daha niye buraya geliyorsun? Evet, çabuk git. Çabuk. Çabuk. Çıktı kaptan. Yine de, yine de dikkatli olmak şart. Aha. Orada duruyor. Kaç kaç. Sen ne ara gördün de ne ara geldin ya. Neyse arkadaşlar. Game over sonu göreceğiz. Yine ben biraz erken söyledim ama neyse. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.